Herkese merhaba, ben Burak Ertem. Makyajlı Hyundai TUCSON'u bir de benden dinleyin. Hyundai TUCSON markanın C S U V segmentinde en köklü ve en çok sattığı model. yirmi yıl önce satışına başlanan model Türkiye'de yüz on bin adetten fazla satıldı. iki bin yirmi yılında üçüncü nesline kavuşan Tucson'da böyle çok farklı bir yüz vardı. Biraz daha melekleri andıran, hatta onunla lansman yaptılar. Şuradaki gündüz farları bu otomobilde de aynı şekilde devam ediyor. Ama ufak farklılıklar var. Bir öncekinde dört farklı burada yanan ışık vardı. Burada o sayıyı bir azaltıp üçe tamamlamışlar. Fakat buradaki ızgarayı biraz daha genişletmişler. Otomobil daha sportif bir hal almış. Ayrıca ızgaranın içindeki şu kanalları da, boşlukları da biraz daha rahatlatmışlar, ferahlatmışlar. Dikkat ettiyseniz Hyundai logosu artık krom değil, siyah olarak geliyor ve bu da otomobili çok daha sportif, çok daha böyle albenili gösteriyor. Aslında genişleyen ızgarayla birlikte üstten alta biraz daralmış durumda. Yani plaka biraz daha yukarı doğru çıkmış. Ama plakanın alt tarafında biraz daha böyle alt çeneyi daha böyle geniş, daha sportif gösteren bir yapı mevcut. Yani otomobili biraz daha agresif kılmış. Onun yanında asıl farlara gelirsek, farlar aslında aynı. İçindeki komponentler de aynı. Hatta buradaki aktif havalandırma ızgaları da aynı. Ama bu tasarımla birlikte sanki böyle biraz daha sportif, biraz daha agresif görünmüyor mu? Makyajlı Tucson'da motorlar yine değişmemiş. bir altı litrelik dizel yüz otuz altı beygir ve arkamda görmüş olduğunuz yine bir altı litrelik turbo benzinli yüz altmış beygir gücündeki motorlarla geliyor. Hemen bana acaba hibrit ne zaman gelecek diyeceksiniz. Hibrit de yakın zamanda bu kasada da yine olacak. Yan taraftan baktığımız zaman otomobilde çok farklı bir durum yok. Jantlarımızın tasarımı değişmiş ama ebat olarak yine aynı şekilde duruyor. iki yüz otuz beş elli on dokuz ebadında lastiklerle geliyor. Tabii bu donanıma bağlı olarak bu şekilde geliyor. Jant demişken donanım paketleri de yine aynı şekilde duruyor. En üst paket Elite Plus olarak geliyor ki bu yanında görmüş olduğunuz araç da Elite Plus donanım paketine sahip. Ayrıca Elite Plus donanım paketinde otomobil dört tekerlekten çekişli olarak geliyor. Diğerlerinde ise sadece önden çekişli olarak ilerliyor. Yeni Tucson'un arkasına baktığımız zaman da dilerseniz diğer araçta onu göstereyim. Aslında çok bir farklılık yok. Ufak tefek farklılıklar var.
Arka tarafta özellikle tamponun altındaki difüzör değişmiş. İlk göze çarpan bu. Ama dikkatlice bakarsanız camın da değiştiğini görebiliyorsunuz. Camın eskiden şuradan bir parçası vardı ve Hyundai logosu o parçanın üstündeydi. Bu sefer o parça yok olmuş, yekpare cam olmuş ve Hyundai logosu o camın arka tarafına gizlenmiş. Gizlenmiş derken tabii burada aslan gibi duruyor. Onun dışında şüpheniz olmasın, arkada herhangi bir silecek yok diyebilirsiniz ama silecek yukarıda. Çalıştırdığınız zaman yukarıdan aşağı doğru yine arka camınızı siliyor. Bu arada Hyundai Tucson'larda değişik bir özellik var. Genelde yeni Hyundai modellerinde bu özellik var. Siz otomobile yaklaştığınız zaman eskiden böyle ayakla açıp kapardınız ya, öyle bir şeye gerek yok. Eğer anahtar cebinizdeyse ve sabit bir şekilde üç saniye otomobilin arkasında durursanız sizi ilk başta uyarıyor. Bip, bip, bip diyor ve sonra bagajı kendi açıyor ve sizin rahat bir şekilde yükleme yapmanızı sağlıyor. Tabii kapatmayı yine buradan yapıyorsunuz. Bu arada Hyundai Tucson'un bagajı da rakiplerine göre oldukça büyük. altı yüz yirmi litrelik bir hacmi var. Koltuklar yatırıldığı zaman bin yedi yüz küsür litrelere kadar büyüyebiliyor. Bu da yine C segmentinde iyi bir değer. Bu arada şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Yani bir far, ufak tefek sinyaller, tampon vesaire bunlarla makyaj olur mu diyebilirsiniz ama içeriye baktığınız zaman yanıldığınızı göreceksiniz. Çünkü içerisi bambaşka bir otomobil haline dönüşmüş. Bir dakika ya, bu benim arabam değil ki. Diğer otomobilde anlatacağız. İşte bu koltuğa oturduğunuz zaman burada bambaşka bir manzara var. Tamamen yepyeni bir otomobile oturmuş gibisiniz. Makyaj operasyonlarında genelde bu yapılmaz. Genelde dışarısı daha çok makyajlanır, içeride birkaç tane incik boncuk detay eklenir. Ama bu sefer otomobilin direksiyonuna kadar, ekranına kadar, göstergesine kadar, klima paneline kadar her şey değişmiş. Biraz böyle Ioniq beş, biraz Ioniq altı, yeni modern elektrikli otomobillerden bayağı bir ilham almış. Hava çok sıcak, otuz beş derece. O yüzden motoru çalıştırıyorum. Bu arada motoru çalıştırmışken de bakın otomobilin bir dizel olduğundan da bahsetmek istiyorum. C S U V segmentinde çok fazla dizel otomobil yok. Ve daha önceki Hyundai TUCSON satışlarına da baktığınız zaman satışların büyük bir kısmını dizeller domine ediyor. Dolayısıyla Hyundai de dizelden hala vazgeçmedi ve hatta üzerine gidip daha iddialı bile hale getirmeye çalışıyor. Şanzımanda da bir değişiklik yok. Yine çift kavramalı yedi ileri yedi D C T olarak adlandırdığımız şanzıman var. İzninizle bir klimayı da açayım. Klimanın aynı zamanda bütün kontrolleri değişmiş. Buradaki ekranlar değişmiş. Ama buradaki ekranların değişmesine rağmen yine burada fiziksel butonların hala yer alıyor olması olayını ben zaten çok seviyorum. Çünkü oldu ki burada herhangi bir sorun oldu ya da işte buradaki işler biraz daha karıştı ya da siz otomobili sürerken bir anda Buraları belki kontrol edemezsiniz dikkatinizi dağıtmadan ama burada her şey yerli yerinde olduğu için çok daha hızlı bir şekilde klima kontrollerini yapabilirsiniz. Bu arada hemen soğutmamızı da açalım. Koltuk soğutmamızı. Çok sıcak çünkü. Biraz böyle rahatlayalım, ferahlayalım. Dikkat ettiyseniz bakın burada bir vites topuzu var. Tucson'da vites topuzu buradaydı. Buradaki yapı da biraz daha farklıydı. Daha aşağıdaydı. Şimdi vites topuzunu buradan alıp direksiyon koluna koyunca burada inanılmaz bir yer kazanılmış oluyor. Ve bu yeri de çok iyi bir şekilde değerlendirmişler Hyundai iç tasarım mühendisleri. Ne yapmışlar? Mesela kablosuz şarj istasyonunu buraya koymuşlar. Hemen yanınıza telefon duruyor. Yanında iki tane bardaklık. Şurada kontrol butonları vardı. Onlar eskiden buradaydı. Onları buraya almışlar. Burada biraz daha yer kazanmışlar. Zaten şu U S B olayını ben çok seviyorum. İsterseniz U S B'yi bağladığınız zaman entegre olarak çalışıyor. Ama sadece şarj edeyim derseniz şuradaki düğmeye basıyorsunuz ve sadece şarj edebiliyorsunuz. O da güzel bir ayrıntıydı. Şu alt tarafta yine kocaman bir göz yapmışlar. Bunun yine alt tarafında yine kocaman bir saklama alanı var. Ne demiştik? Klima kumandaları burada bir ünite içinde yer alıyor. Üst tarafta yine şöyle kavisli tek parça halinde gözüken ama aslında on iki nokta üç ve on iki nokta üç inç olarak hem gösterge hem de multimedya ekranını bir çerçevenin içine gömmüşler. Bu da zaten yine Ioniq beş, Ioniq altıdan alınmış özelliklerden biri. Bu arada Kona'yı da es geçmemek lazım. Çünkü Hyundai Kona'da da mesela otomobili şurası Hyundai Kona. Göstergesi aşağı yukarı aynı. Direksiyon yine Hyundai Kona. Tamam, Ioniq modellerini de andırıyor. Burada artık Hyundai logosu yok. dört tane çizgi var. Daha doğrusu çizginin içinde dört tane nokta var. Ve bunlar Morse alfabesiyle aslında bir H harfini barındırıyor. Bu da yine Hyundai'nin ince düşüncelerinden biri. Zaten direksiyon yine daha küçük, daha sportif. Buradaki butonlar çok daha iyi bir şekilde çalışıyor. Vites kontrolleri yine aynı şekilde burada yer alıyor. Yine vites kolunun buraya alınması birçok modeldeki gibi buradaki silecek kolunu yok etmiyor, buraya almıyor. Silecek kolu olduğu yerde duruyor. Yine aynı şekilde far, sinyal kolu aynı şekilde duruyor. Sadece buraya bir vites kolu eklenmiş. O da güzel bir ayrıntı. Onun yanında kapı düğmeleri aynı ama şu yan tasarım olarak da yine farklılıklar var. Biraz daha oval gelen ve özellikle daha önce Hyundai modellerinde yer almayan, Tucson'da yer almayan şurada bir kumaş kaplama var. O da otomobilin böyle daha ne diyeyim, daha premium, daha niş gözükmesine neden oluyor. Ben kumaş vesaire böyle çok farklı materyallerin kullanılmasını seviyorum. Tabii hepsinin çok fazla kontrast olmaması kaydıyla. Burada yine yumuşacık bir göğsümüz, işte dikişlerimiz vesaire vesaire. Otomobil bir öncekine göre, evet bir önceki de çok güzeldi ama bir öncekine göre otomobil çok daha albenili, çok daha kullanırken ferah hale gelmiş, çok daha modern hale gelmiş. Hemen koltukları söyleyeceğim. Koltuklarda değişiklik yok ne yazık ki. Ama hala aynı özellik devam ediyor. Ben buradan yandaki koltuğu ayarlayabiliyorum. Otomobilde altyapı olarak değişiklik yok ama biz yine de otomobile bir sürüşe çıkalım. Çünkü sıfır otomobil biraz daha farklıdır. Biraz neler hissettiriyor ondan bahsedeyim. Çok kısa bir tur atıp gelelim.
Vitesimizi D'ye alalım ve görüşürüz. Şimdi biraz önce bahsettiğim gibi otomobilin en çok tercih edilen motor versiyonuyla bir yola çıktık. bir altı litre hacminde yüz otuz altı beygir gücünde bir turbo dizel motor var bu otomobilde. Bu turbo dizel motor Hyundai'nin uzun yıllar kullandığı ve tabii ki her geçen nesilde biraz daha geliştirdiği bir nokta altı litre hacminde yüz otuz altı beygir gücünde üç yüz yirmi newton metre tork üretebilen yedi ileri D C T şanzımana sahip bir turbo dizel bu. Kısaca bu motorun Hyundai ansiklopedisinde çok önemli bir yeri var. Sorunsuz, performanslı, az yakan, cep dostu, iyi bir motor. Şimdi Hyundai marka olarak uzun süredir belki yeni duymaya başlamışsınızdır ama C S R iki sertifikasına, normlarına daha doğrusu uzun süredir uyan bir marka. Dolayısıyla çok fazla böyle uyarılar duyabilirsiniz. Buradaki hız limitini geçtin, işte biraz dikkatsiz sürüyorsun, kemerini takmadın, arkadaki kemerini takmadı gibi gibi sürekli sizi uyaran markalardan biridir. Dolayısıyla kullanırken bu sesleri bol bol duyabilirsiniz. Ne oluyor orada demeyin. Şimdi bir önceki Tucson'un, daha doğrusu makyajsız olan Tucson'un da çok rafine bir sürüşü vardı. S U V'ler normal şartlarda yerden yüksek olduğu için biraz daha sürüşleri daha böyle sürücüyle otomobil arasına bir pamuk girmiş gibidir, yastık varmış gibidir. Bunda öyle bir durum yok ama bu konforu da olumsuz olarak etkilemiyor. Yani otomobilin hem konforlu hem de direksiyon tepkisi, viraj tepkisi vesaire bakımından da zevkli olması, o ayar çok önemli. Ve Hyundai mühendisleri de bu ayarı çok iyi yapmışlar. Açık söylemek gerekirse. Kullandığım çoğu C S U V'de bu büyük jantlardan da dolayı biraz konfor genelde biraz bozuk oluyor. Otomobil sert oluyor. Fakat şimdi Tucson'a baktığınız zaman bunu görmüyorsunuz. Konfordan ödün vermiyorsunuz. Bu bence bana göre daha doğrusu en önemli kriterlerden biri. Çünkü sonuçta baktığınız zaman bu bir aile otomobili. Yerden yüksek bir aile otomobili. Evet, kullanırken zevk vermeli ama aynı anda içeridekileri de çok sert karakterinden dolayı yormamalı. Bakın mesela şurada bir kasis var. Bakın. Neredeyse kırk kilometre hızla geçtim. Çok fazla sarsılmadım dikkat ediyorsanız. Elbette dizel motorun bir hırıltısı var ama o eski dizel motorlar gibi değil kesinlikle. Onun dışında yol sesi ve rüzgar sesi bakımından da otomobilin başarılı olduğunu söylemem lazım. Hatta şöyle bir hızlanalım.
Bakın yüz kilometrenin üstüne çıktık. Duyuyor musunuz? Öyle herhangi bir aşırı yol sesi, rüzgar sesi. Çünkü yalıtımı iyi. Tucson'un bu yeni tasarım dili, kokpitinin yeni tasarım dili otomobile biraz daha ferahlık katmış, biliyor musunuz? Kadranlar biraz daha böyle aşağı inmiş. Orta göğüs biraz daha böyle aşağıda. Siz biraz böyle yukarıda oturuyorsunuz ve etrafınıza çok hakimsiniz. Sanki böyle bir cam fanusta oturuyor gibisiniz. Her yere hakimsiniz ve rahat bir şekilde seyredebiliyorsunuz. Bu da bence otomobillerde hem konfor anlamında hem güvenlik anlamında hem de sürüş keyfi anlamında çok pozitif bir özellik. Ama Tucson'un rakiplerine göre bence en büyük artısı bir nokta altı litrelik motora sahip olmasına rağmen dört tekerlekten çekiş opsiyonunu sunuyor olması. Elite Plus donanım paketi aldığınız zaman dört tekerlekten çekişli olarak bu otomobili satın alabiliyorsunuz. Çoğu C S U V'de olmayan bir özellik. Tucson'u bence rakiplerinden ayrıştıran en büyük, en önemli özelliği bu. Eğer Tucson hakkında fikriniz varsa şu özelliği de biliyorsunuzdur. Bakın sağ sinyal veriyorum ve otomobilin sağ tarafını gösteriyor. Oradaki kamera yardımıyla. Sol sinyal veriyorum ve otomobilin sol tarafını görüyorsunuz. Bu özellikle manevralar esnasında inanılmaz yararlı bir özellik. Eğer manevralar esnasında böyle kaldırımdaki babalar vesaire görmediğiniz objeler olursa onları buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Makyajlı Tucson'dan şimdilik bu kadar. O zaman bir sonraki otomobilde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.